Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben NESLİHAN Sultan Ünlü. Şimdi bir önceki videoda Marmara depremi dedik. Türkiye'nin depremselliği hakkında hesaplamalarımla, öngörülerimle bazı bilgiler verdim. Hem de Şeyh Nazım Kıbrisi'nin söylediklerine değindim. Ama siz de bana dediniz ki HAARP çalışmasıyla deprem yapılabiliyor mu? Aslında bununla alakalı bir videom var. Buradan başlayalım. Sonrasında depreme artık bir virgül koyup diğer önemli konularımıza yavaş yavaş geçelim. Çünkü konuşacağımız çok konu var. Yine Ayasofya, Cebrail ve Amerika gibi birçok konumuz var. Geçmişe bakacağız, geleceğe bakacağız. Neler bize veriyor acaba? Önümüzdeki dönemlerde ülkeleri, bizleri neler bekliyor? Zaten ben iki bin yirmi iki yılının oldukça zor bir süreç ve zor bir sürece girileceğimizi defiyetle birçok videomda söyledim ve anlattım. iki bin yirmi iki zor koşullarda geliyor ki önümüzdeki yılların giderek de zorlaşacağını zaten hem tarihsel olarak hem hesaplamalarla hem astrolojik olarak hem ilmi olarak okumaya çalışan ve aktarmaya çalışan insanlardan bir tanesiyim. Şimdi HAARP çalışmasıyla deprem yapılabiliyor mu? HAARP çalışmasıyla yaptığım bütün araştırmalar gösteriyor ki HAARP çalışmasıyla yap, deprem yapmak oldukça zor. Her ne kadar bin dokuz yüz doksan dokuz depremi ve iki bin yirmi depremleriyle alakalı HAARP çalışmalarının olduğu söylense dahi e, gökyüzünde mesela Bill Gates'in yapay bulut projesi e, gibi projeler ya da küresel iklim projesi adı altında dünyanın dengesiyle oynamaya, yani hava koşullarıyla oynamaya çalışmak bir tık daha kolay olsa da deprem yapmanın oldukça zor iş olduğu yaptığım bütün araştırmalarda gözlemlediğim konulardan bir tanesi. Ki bu konuda aksini iddia eden, özellikle Çanakkale'de olan gemiyle alakalı bunun bir HAARP çalışması olduğunu söyleyen insanlar olsa dahi onun oradaki durma amacının sismik, e, e, sismik ölçüm yapmak adı altında orada durduğu ve herhangi bir depremle alakası ya da HAARP çalışmasıyla alakası olmadığı e, yaptığım bütün araştırmalarda söylenen. Kaldı ki en önemli noktalardan bir tanesi deprem için çok kuvvetli enerjiye ihtiyaç olmaları ve bu teknolojiyi de henüz üretebilen bir e, yapı ya da teknoloji yok. Araştırmalarım böyle söylüyor. Ki e, yıldırımlar için de aynı şeyi e, birçok profesörden dinledim. Hiçbir teknoloji e, Allah'ın yarattığı, yaptığı o yıldırımdan, şimşekten daha güçlü olamayacağı yönünde.
Ama sadece burada insanları çelişkiye düşüren e, kırılmış bir fayda ya da e, kırılmayı bekleyen bir fayda, her e, faydan kastım depremle alakalı e, faydan bahsediyorum. Fayda işlem yapabilecekleri konusunda çoğu araştırmalar aslında burada kilitleniyor. Yani kırılmış bir fayı o yüksek e, teknolojiyle, frekansla ve titreşimle oynatabiliyorlar mı? Ama bunun için de çok yükseğine ihtiyaçları varmış. Çünkü hani mesela bir yerden vuruyor ve o fay kırıla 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 gidiyor ya. O yüzden bunun için de çok yüksek bir teknolojinin şu anda mümkün olmadığı ortaya çıkan konulardan bir tanesi. Bu konuyu söyledikten sonra gelelim Müştak Baba'ya. Bana dediniz ki Müştak Baba'yı araştırır mısın? Ya da Müştak Baba benim en çok e, sizlerin yorumunda ortaya çıkan konulardan bir tanesi. Ama Müştak Baba'nın iki bin yirmi üçten sonra, yani hicri olarak da aynı zamanda bin dört yüz kırk dört, yani iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç itibariyle artık yüz yirmi yıllık bir zor bir sürece girdiğimizi anlatan şiirleri var. Timsah şiiri bu şiirlerden bir tanesi. Aynı zamanda Şam şiiri var. Üç tane öne çıkan şiiri var Müştak Baba'nın. Biyografisini de araştırdım. Biyografisini okudum. Özellikle Kudüs'te, Şam'da, Trabzon'da, Kırıkkale'de, Konya'da, işte ikinci Mahmut'un sofrasına oturmuş, e, Konya'da e, Çelebi'den hediye almış gibi birçok e, önemli yerleri var Müştak Baba'nın. Özellikle musikide çok ilerlemiş, kendisini çok yetiştirmiş, çok iyi bir ut çalar haline gelmiş. Hatta musikinin insanları iyileştirdiği, ruhen iyileştirdiğini söyleyen insanlardan bir tanesi Müştak Baba. Özellikle iki bin yirmi üçten sonra zor yılların beklediğini söylemiş ee, insanlığı. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu Timsah şiirinden anlıyoruz ve yüz yirmi yıl daha insanlığın zor bir sınav vereceğini söylemiş Müştak Baba. Yani söylemiş derken zamanında söylemiş, şiirleriyle bunu anlatmış. Ama bu şiirleri en fazla araştırıp ebced hesaplarıyla şiirin derinlemesine inen ve şiirleri bize aktaran kişi araştırmalarımda gösteriyor ki Serhat Ahmet Tan Bey. Şimdi Serhat Bey bunları bu kadar incelemişken, bu kadar yorumu yapmışken, bu kadar derinlemesine e, her harfini inceleyen bir insan olarak benim kalkıp bu saatten sonra bu şiirleri inceleyip aktarmam oldukça zor ve etik de değil. Yani Serhat Bey bu konuda yıllarını vermiş, araştırmalarını yapmış, e, derinlemesine incelemiş, ebced hesaplarını yapmış, ne anlatmaya çalıştığını dile getirmeye çalışmış. O yüzden benim şimdi kalkıp da Müştak Baba bunu söylemiş ya da bunu anlatmaya çalışmış demem oldukça yanlış arkadaşlar. Bu bana etik gelen bir taraf değil. Etik gelmediği için de Müştak Baba'nın size ki adı mesela Muhammed Mustafa'ymış ve sonradan Müştak adını almış. O yüzden kalkıp da ben size biyografisi hariç bunu anlatmaya çalışmış demek doğru olmayacağı için Müştak Baba'ya da burada bir belki ileride nasip olur anlamaya çalışırsam eğer bir yorum yaparım ama Serhat Ahmet Tan Bey bu konuda yıllarını vermişken benim bu konuda yorum yapmam doğru olmaz diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz onu bilemem ama bana doğru gelmiyor. Mesela Armageddon Savaşları'ndan da bahsetmiş şiirlerinde. Serhat Bey'in videolarında seyrettim. Armageddon Savaşları'nı ki bana göre onun öncesinde bir küçük savaş daha var. Armageddon Savaşları'na götürecek olan bir savaş daha var. İşte mesela bunların hepsini de e, dile getirmiş birçoğunu. O yüzden o Serhat Bey'den dinleyebilirsiniz Müştak Baba'yı. Ama ben e, mesela biyografisiyle alakalı şunu söyleyebilirim. yetmiş beş yaşlarında seccadede boğularak öldürülmüş ve e, hatta ölmeden önce kırk tane kurban kestirmiş ve fakirleri dağıtmış. Hatta öleceğinle alakalı bir şiir yazmış. Bu da biyografisi içinde yer alan bilgilerden. Musikiye çok yıllarını vermiş ve çok ilimle alakalı birçok ders almış ve ders vermiş. Gezdiği birçok şehirde de bu konuyla alakalı, ilimle alakalı birçok mevzularda bulunmuş, irşatta bulunmuş diyebiliriz. Şimdi gelelim diğer konuya. Diğer konuda İmam Rabbani Hazretleri. İmam Rabbani Hazretleri'nin yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki depremiyle alakalı İstanbul Cehennemi diye adlandırdığı bir deprem var. İstanbul Cehennemi ve bu konuda tarih veren İmam Rabbani yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki. Ama aynı zamanda deprem bizim ülkemizin bir gerçeği ve doğal bir seleksiyon aslında. E, deprem her ülkede yaşanıyor, Türkiye'de de yaşanıyor ve e, olması gereken de bir seleksiyon. Yani niçin? Doğanın kendine ait bir dengesi, bir nizamı olduğu için depremler de bunun bir parçası. Ama bizde çok fazla ölüme sebebiyet verdiği için depremler çok fazla öne çıkıyor. Tarihte de mesela anlattım, çok yaşanmış depremler var diye. Ama onların dereceleri oldukça yüksekmiş, şiddeti oldukça yüksekmiş. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri'nin üç tane kitabı var ama ikisi kayıp olduğu söyleniyor. Bir tanesinde bir koleksiyonerde olduğu söyleniyor. İnternette bir e, kitap sayfası var ve bu kitapta mesela en çok söylenen e, İmam Rabbani'nin iki bin ile iki bin iki yüz yılları arasında söyledikleri deşifre oldu. Yani ne? O yıllarda yaşanacak her şey İmam Rabbani'nin zaman yolculuğu yaparak iki bin iki yüz yılına kadar yaşanabilecekleri söylemiş olması. Ve diğer enteresan kılan tar- tarafı ise tarih veriyor olması. Yani gün de veriyor olması, yirmi yedi Mart günü gibi ya da on üç Temmuz iki bin otuz yedi gibi, yedi Ocak iki bin kırk yedi gibi, yirmi üç Temmuz, Temmuz iki bin kırk sekiz gibi, iki Şubat iki bin yetmiş iki gibi, yani böyle devam ediyor. yirmi bir Eylül iki bin yüz seksen yediye kadar. Yani bu yıllarda neler yaşanabileceğini, mesela savaşlardan, kıtlıktan, işte nükleer e, silahlardan ve bu konuların birçoğundan İmam Rabbani Hazretleri bahsetmiş. Ama bu kitabın ne kadar doğru olup olmadığı, böyle bir kitap var mı? Bunu ancak bu konudaki yetkili insanların inceleyip söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama gün veriyor olması hakikaten yirmi yedi Mart günü belki de birçok insanın uyuyamayacağı anlamına da gelebilir. Tabii Rabbim bilir ama size hemen yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki yılıyla alakalı neler söylemiş. İstanbul Cehennemi denilen deprem oldu. Kayda geçen ölü sayısı iki nokta altı milyon ama gerçek rakamın kayıplarla birlikte üç nokta iki milyon oldu. dört sene sonra ortaya çıktı diyor bu sayfada ve işte yıl yıl, yıl gün gün e, <clears throat> burada İmam Rabbani Hazretleri'nin neler söylediği yazıyor. Ve gelelim diğer bir konuya. Diğer bir konumuz nedir? Şeyh Nazım Kıbrisi'nin söylediği on üç derece, yedi dakika on üç derece bir Muharrem'den sonra ya da Muharrem'in içinde ya da öncesinde Ramazan'dan, Ramazan'ın içinde Ramazan'dan sonra diye İmam Rabbani Hazretleri'nin söylemleri var ki videosunu seyrettim. Onu da siz yönlendirdiniz ve ben sizin yönlendirmelerinizle de işte bu videoyu çekiyorum. O yüzden de işte bundan sonra diğer konularımıza geçeceğiz inşallah. Şimdi Şeyh Nazım Kıbrisi'nin özellikle mesela kanserle ilgili söyledikleri, namazla alakalı söyledikleri, alnı secdeye değmemişlerle ilgili söyledikleri gerçekten çok etkilendiğimi de söyleyebilirim. Şimdi düşündüm, dedim ki on üç derece ne olabilir? Yani on üç derece bize ne veriyor olabilir? Ne anlatmaya çalışıyor olabilir? Muhakkak Şeyh Nazım Kıbrisi'nin bu konuda anlatmak istediği belki de çok başka bir şey olabilir. Ee, on üç dereceden kastını ben hemen aklıma Ra'd suresi geldi. on üçüncü sure Ra'd suresi ve on üçüncü ayet. Acaba bize bir şey veriyor olabilir mi? Anlatmak istediği bir şey olabilir mi? Mesela orada yıldırımlardan bahsediyor.
Ve Allah'ın azabının ne kadar şiddetli olduğundan bahsediyor Ra'd suresinin on üçüncü ayetinde. Ve çok enteresan bir detay daha var. Bu ayette yine bize bin dört yüz kırk dört yılını veren yerin olması. Yani yine bin dört yüz kırk dört Hicri olarak bu yıl öne çıkıyor. Ve yine çok enteresan bir tarafı daha var bu yılın, bin dört yüz kırk dört yılının bu kadar çift sayının bir araya gelmesinin. Mesela iki bin yirmi ikinin ikinci katı bin dört yüz kırk dört, işte iki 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 olarak ve dört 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 olarak değerlendiriyorum. Ve on dokuzun katı olması, yani bin dört yüz kırk dört yılının on dokuzun katı olması. E, o yüzden de hani daha e, zorlayıcı yılların, hani bu kadar şeyi anlatıp işte İmam Rabbani Hazretlerine değindim, Şeyh Nazım Kıbrisi'ye değindim, e, Müştak Baba'nın önümüzdeki yüz yirmi yılın oldukça zorlayıcı olduğuna değindim. Kendi öngörülerimi anlattım, düşüncelerimi anlattım. E, Türkiye'nin depremselliğiyle alakalı gelecek yıllara değinerek bilgi vermeye, dilim döndüğünce bilgi vermeye çalıştım. Bu da demektir ki iki bin yirmi ikinin hicri olarak da bin dört yüz kırk dört yılının ve hatta şu anda bulunduğumuz bin dört yüz kırk üç yılının zorlayıcı olarak geldiği. Nasıl diğer videolarımda söylediysem iki bin yirmi yılı bizi oldukça yıpratsa da iki bin yirmi bir var, iki bin yirmi iki var, iki bin yirmi beşe kadar oldukça zor bir dönemin içine girdiğimizi birçok videomda söyledim ve anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Ve diğer bir taraftan Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri on üç ile bize ne anlatmaya çalışıyor diye düşündüğümde bir de şuna baktım. Hani İstanbul'un enlem ve boylamı ne? İstanbul'u hani verecek olmasının sebebi hani on üç derece enlem ve boylam kastı olabilir mi diye düşündüm. O yüzden de enlem ve boylamları, yani Türkiye'nin enlem ve boylamlarını çıkardım. Ve İstanbul'un enlem ve boylamı yirmi sekiz elli sekiz kırk bir sıfır bir. Şimdi elli sekiz hani topladım. elli sekiz yirmi sekiz seksen altı yapıyor. Mesela o da bize on dördü veriyor. Hani yirmi ikiyi mesela on dörde böldüm. Hani iki bin yirmi iki yılı için hep bunları konuşuyoruz ya. iki bin yirmi iki yılı için bunları çok konuştuğumuz için İstanbul'un enlem ve boylamını şöyle bir baktığımda bize mesela orada da iki bin yirmi ikiyi on dörde böldüğümde yüz kırk dört dört ve devam ediyor. Yani bin dört yüz kırk dördü veriyor gene. E şimdi bunların hepsinin ışığında hakikaten belki de iki bin yirmi iki yılında hani Türkiye'yi bekleyen deprem anlamında çok büyük bir riskli bir yıl olduğunu hem astrolojik olarak ben de değerlendirmiştim. Tutulmalardan kaynaklı, hem Boğa burcunda tutulma olacağı için hem de ekonomik olarak sıkıntılı bir sürece girdiğimizi e, söyleyen biri olarak. E, şimdi bu da mesela o tarih veriyor olması bir tesadüf müdür? Ki dünyada ben e, tesadüf değil, tekavvuf olduğunu düşünürsek eğer, ve diğer bir açıdan değerlendirmeye çalıştım. Bu da mesela Türkiye'nin deprem haritası. Şimdi mesela burası Marmara bölgesi ve Türkiye işte şuradan çıkıyor, buraya doğru Marmara bölgesine doğru gidiyor. Şimdi mesela burada baktım, nereden çıkıyor bu? Muş, Bitlis ve Bingöl. Muş, Bitlis ve Bingöl. Şimdi Muş'un plakası kaç? Yani şimdi ben her açıdan bakmaya çalışıyorum. Belki birçoğunuza saçma da gelebilir ama e, o zaman saçma gelen şeyleri paylaşmam lazım ama bana demek ki öyle ya da böyle bir şeyleri vermeye çalışıyorum. Muş'un plakası kırk dokuz. Muş nerede? Şurada. Yani acaba on üç dereceden kastı ki toplayın on üç yapıyor. elli dokuzu. Pardon, kırk dokuz Muş'un plakası. Şuradan çıktığını mı, yani şuradan vuracak bir depremden mi bahsediyor on üç derecede? Yani bunu ancak Şeyh Nazım Kıbrisi'nin belki etrafında olan insanlar, onun ilmine vakıf olan insanlar, o, onunla görüşen insanlar belki çok daha iyi değerlendirebilirler. Ben bu açıdan bakmaya çalıştım. Belki başka şeyler keşfedersem ya da böyle e, rüyada bir yerde e, şunu da araştır diye bir şey çıkarsa e, belki sizinle tekrardan paylaşırım. Ve diğer bir konuda dediniz ki e, Cübbeli e, Ahmet Hoca, Ahmet Mahmut Ünlü. O da söyledi e, ve rüyasını mesela size söyledikten sonra yine bir videosunu seyrettim. E, iki bin bir rüya görmüş öncesinde ve sonrasında da mesela diyor ki bir videosunda hani korona morana derken biz depremi unuttuk ama diyor hani bir gerçek var diyor bize yaklaşan, bir depremle karşı karşıyayız diyor. Hani o gelecek diyor. O yüzden de mesela iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarına bu tarihlere mesela dikkat çekiyor. E demek ki bunların hepsini toplayalım. Hani şöyle bir torbanın içine koyalım bu bilgilerin hepsini. E, tabii ki olup olmayacağını Rabbim muhafaza eylesin en başta. Allah hepimizi korusun. Sadece Marmara bölgesi değil aslında. Yani e, ben Ege bölgesinde çok riskli görüyorum. Akdeniz bölgesinde çok riskli görüyorum. Akdeniz bölgesinde yaşanacak çok olay var. E, ve Akdeniz bölgesinin de aslında dikkat edilmesi gerekiyor. Yani birçok konu var önümüzdeki dönemde bizi bekleyen, içine doğru girdiğimiz, insanların konfor alanı arttıkça tahammülümüz azalıyor, teknoloji çok ilerliyor, insanlık ilerliyor ama bizim Geçmiş dönemlerde yaşananlara baktığımızdaki o dönemlerde yaşanan savaşlara baktığımızda, kıtlıklara baktığımızda, doğal afetlere baktığımızda, mesela Erzincan'da bir tane deprem var ve Erzincan'da yaşanan bir depremde, hangi padişahtı şu anda unuttum. O dönemde mesela Erzincan'da yaşanan depremde talan edilmiş Erzincan. Yani o yüzden mevzu çok arkadaşlar. Konuşacak konu çok, anlatacak çok şey çok. Ama şunu anlıyoruz ki yıllar ilerledikçe, yıllar teknoloji ilerledikçe belki de biz insanlığın tahammülü mü, zorluğa dayanma gücümüz mü azalıyor? Belki de şerrin içindeki hayrı görmek lazım ya da bol bol af dilemek lazım ki hepsinin ortak noktası, şunu anladım, bol bol af dilemek. Yani bol bol Rabbim hepimizi, tüm ümmeti Muhammed'i de affetsin, bizleri de affetsin. E, demek ki bir gerçekle öyle ya da böyle karşı karşıya kalacağız. Sorun aslında yine dediğim gibi doğanın dengesi, döngüsü, nizamı içindeki, hani ayette bize uyarıyor ya, bozmayın, dengeyi bozmayın, nizamı bozmayın diye. Belki de deprem bize felaketmiş gibi görünürken doğa da kendi seleksiyonunda oraya oturması lazım. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.